Göstereceğim. Arkadaşlar bizim neyimiz vardı? Arka, ön, kare yaka, arkası fermuarlı, kolsuz bir elbise. İlk önce biz ne yapıyoruz? Tamamını makinede astarla birleştiriyoruz. Biz buna elbisede tulumlama diyoruz. Yine aynı şekilde önümüzü arkamızı yerleştiriyoruz. Astarı da aynen kullanıyoruz. Bir ayakta astar üstte, beden altta olması gerekiyor. Bir ayakta provamızı yaptık zaten. Ayarımızı çok sıkmışsınız. Yalnız bunu yaparken en çok dikkat edeceğimiz şey neydi arkadaşlar? Dikiş payları ikisinin de eşit gelmesi lazım bakın. İki omuz birbirine dik gelmesi gerekiyor. Orayı hiç elimizden bırakmıyoruz. Alt üst kontrol ederek devam ediyoruz. Kumaşta çok hafif bir, fazla değil, çok hafif esneklik olduğu için biz kolumuzun çevresine ne yaptık? Tela yapıştırdık. Aynı şekilde yakalara da yapıştırdık. Ama Müge öne yapmış, arkaya yapmamış.
Yanlış mı yapmışım telayı?
Devam ediyoruz.
Ben sadece bunu
Şimdi kolumun birini taktım. Ön tarafımı da yapayım. Bekleteceksiniz. Arkadan başlıyoruz. Aynı köşeleri birbirine denk gelmesi lazım. Köşeye geldim, iğnem batık. Aynı omuzda yaptığımız gibi boyundaki de dikişlerimiz birbirini tamamlaması gerekiyor.
Geldik. Köşemize batırıp batıyoruz. Bunu bu şekilde aynı hizada devam ediyoruz. Şimdi ne yaptık? Yakamızı diktik. Tabii ki ne dedik? Kare yaka bir elbise dedik. Köşelerimizi güzelce çıtlatıyoruz. Dört köşemizi de çıtlatacağız. Kolumuzda da çıtlatıyorduk arkadaşlar. Dikişimizi kestirmeden kollarımızı genelde oyuntu kısımlarına atarsak dönüşümde aksaklık yaşamayız. Bu şekilde. Kolumuzda yine aynı şekilde ne yapıyorduk? Tutuyoruz çımasını elbisenin astarına çekiyoruz. Bakın çıma çekeceğiz incecik.
Evet.
Yakaya da aynı şekilde çımamızı çekiyoruz. Köşelerimizi falan. Ben yaka tarafını gösteriyorum size arkadaşlar. Tutuyorum üstüne. İncecik bir çımamı çekiyorum. Köşeye geldiğim zaman köşeyi çok güzel dönmemiz gerekiyor. Buraya kadar geldim bakın. İğnem burada batık.
Evet.
Ayağımı kaldırıyorum. Bu tarafa atıyorum bakın. Çeviriyorum. Bu şekilde geldiği zaman köşemiz çok güzel dönmüş oluyor. Aynı şekilde bunu komple yakama çıma çekiyorum. Ne yaptık? Açtık. <clears throat> Yakamızı geçirdik. İç taraftan çımalarımızı çektik. Biz buna ne diyoruz? Tulumlama, elbisede tulumlama diyoruz. Sadece hem astarın hem de bedenimizin omuzlarını birleştirdik. Komple taktık. Şimdi çevirme yapacağız. Ama arka ortası açıksa bu tekniği kullanıyoruz. Fermuarlı falansa bu tekniği kullanıyoruz. Tamam mı? Buradan tutuyorum. Çeviriyorum bakın. Bu bizde tulumlama. Çevirdik. Aynı bu tarafta yapıyoruz.
Çok enteresan.
Çıkarttım parmaklarımı. Uçlarından tutup omuzumun arasından geçiriyorum. Bu bizim ne dedik? Tulumlamamız dedik.
Neresini tutturdum ha? Şimdi diktik içten buralarımıza çıtımızı almıştık, gösterdik. Çeviriyoruz. Bu şekilde bizim arkası astarlı bir elbise. Tabii şu an ütülenmedi. Biz buna ne yapacağız? Fermuar takacağız. Birleştirirken de ne yapıyorduk arkadaşlar? Dikiş paylarımız bizim burada belli. Kaç santim diktiğimiz. Kol altının da temiz durması için iki yanımızda arkalarını tutuyoruz. İki dikişimizi bakın kol oyuntumuzda bu şekilde koyup dikiş payımız neyse aşağıya kadar bedenden astardan aşağıya kadar kaç santim pay vermişsek onu da dikip çeviriyoruz. Çevirdiğimiz zaman ne oluyor bizim bu tarafı? Tertemiz bir dikiş meydana geliyor bakın.
Dikiş oluyor. Evet.
Şu şekilde. Arkalı önlü tertemiz bir dikiş olacak.
Evet.
Dikiş ikisinin arasında kalıyor. Şimdi biz bir de gizli fermuar takmasını gösterelim bu elbisede. Tabi eteğine bunun geniş bir farba konacağı için astar olsun şu an. Üst kısa. Biz altına ne yapıyorduk? Geniş bir farba koyuyoruz. Modelimiz bu şekilde.
Evet.
Şimdi fermuarımızı takalım. Gizli fermuar ayağımızı koyduk. Gizli fermuar yapıyoruz. Ama biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Arka ortası açıkken dikiyoruz ki bitirdiğimiz zaman fermuarın alt kısmında potluk olmasın. Bu bizim tekniğimiz. Dikiş payımız burası. Ne yapıyorum? Koyuyorum fermuarımın dişini çizgime bakın. Tam başlangıç noktasını sert tarafı şeyde kalacak. Dikişimizde. Koyuyorum. Kumaşımı sündürmüyorum. Sakın. Onu yaparsanız arkada fermuar marullanma yapar. Serbest kalıyor. Fermuarımı yerleştirdim. Tam fermuarımın dibinden dikiyorum. Fermuarımız uzun. Aslında normalde arkayı kare yaka yapınca önle beraber fermuarımız uzun geldi. Yarısına kadar basen üstünü bırakıyoruz. Fermuarımı çekiyorum. İkinci yapılışımda ne yapıyordum arkadaşlar? Ters koydum.
Durdurayım mı?
Özür diliyorum. Ters koydum. Daldım.
Özür diliyorum.
Durdurayım.
Arkadaşlar dağıldım. Tekrar aynı noktada başlıyoruz. Fermuar dişinin tam bedene gelmesi lazım. Ben dikiş payına vermişim. Tekrar özür diliyorum. Fermuarımızı dikiyoruz.
Şimdi anladım.
Fermuarımız uzun zaten dediğim. Başta da anlattım. İlk önce kapatıyorum.
Evet.
Arkamı etek ucuyla bunu bir karşılaştırıyorum. Nerede başlamış, nerede bitirmişim? Buna göre ayarımı vereceğim. Karşılaştırıyorum. İlk önce biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Emniyet dikişini alıyorduk ikinci tarafı yaparken. Şu bizim yerimizin olduğu yer, arka ortası.
Evet.
Ne kadar kalmışsa burada aynı tekniği buraya bırakıyorum. İlk önce ben emniyet dikişini yapıyorum. Emniyet dikişi dediğimiz zaman ne? Fermuar kapalıyken bunu bir birleştirelim. Sonra açıp ana dikişini yapacağız. Aynen buradaki kemik nereye gelmişse bitim noktası fermuarın burada da aynı yere gelecek. Bu bizim pratik çalıştığımız için emniyet dikişimiz olarak görüyoruz. İkisi aynı noktada bitmesi gerekiyor. Buraya kadar geldim. Şimdi açıyorum fermuarımı. Şöyle bir kontrol ediyorum. Yerim karşılıklı gelmiş mi? Tam gelmiş. Açıyoruz. Tekrar ana dikişini yapacağız. Tam fermuarımızın dibinden, adı üstünde gizli fermuar. Şimdi fermuarımı çekiyorum. Arka düz tarafından bir kontrol ediyorum. Duruş nasıl? Bir bakalım.
Fermuarımız gayet güzel takılmış biçimde. Şimdi fermuar ayağımı çıkartmadan şu fazla alanı buradan kesiyoruz zaten. Fermuarımı çıkartmadan ne yapıyoruz? Biz burayı sonradan diktiğimiz zaman arka duruşu çok nefis duruyor. Yani kabarma, bombe herhangi bir şey yok. Tekrar fermuarımın ayağına nereye koyuyorum? Tam diktiğim yerin 2-3 santim yukarısına, bitimi burada. Ama ben biraz daha yukarıdan alıyorum ki arkadaşlar sağlamlaşsın. Şu şekilde tutuyorum. Buradaki dikiş payım neyse aynı şekilde aşağıya aynı ayarda dikip getiriyorum. Şöyle bir bakalım fermuarımızda pusluk var mı? Yok mu? Gayet nefis bir duruşu var. Hiç kabarma yok.
Evet.
Açalım dikiş payımızı. Bakın. Gayet güzel duruyor.
Elinize sağlık hocam.
Dediğim gibi şimdi ne yapıyoruz? Astarını da nasıl takılıyor fermuarlıya bir bakalım. Tam kırdığımız yerden, pardon, çıma çektiğimiz yerden içeriye bunu kapatıyoruz. Çıtımız, şeyimiz, gizli çımamız astara dönüyor. Tam dibinden de bunu ne yapıyorum? 2 milim dışarıdan fermuarımı da bu şekilde dikiyorum. Nereye kadar? Fermuarımın bittiği yere kadar. Aşağısını da aynen bedende nasıl yapmışsak altını da aynı şekilde ayarlıyoruz. Çevireyim, orayı göstereyim arkadaşlar. Konumuzu tamamlamış oluyoruz. O pislikleri temizliyoruz tabii ki. Çeviriyoruz buraya. Öbür tarafı da aynı şekilde yaptıktan sonra bakın. Burayı da aynen getirip üstünden kapatıyoruz fermuarımızın astarını. İki tarafta temiz bir şekilde görünmüş oluyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz hocam.
Görüşürüz.